Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere e, C Sharp ile yaptığım otel rezervasyon sistemini tanıtacağım. Öncelikle şöyle E R diyagramım, class diyagramım, bir de use case diyagramım var şöyle. E, kod kısmına geçelim isterseniz. E, en katmanlı mimari kullandığım için şöyle dört tane işlem görüyorsunuz burada. Öncelikle Entity Layer kısmı. Buradaki kodlarım şu şekilde. Sonra Data Access Layer kısmında kodlarım şu şekilde. Burada CRUD işlemlerini gerçekleştirdiğimiz kısım var. Veri tabanına bağlandık bu şekilde. Şöyle. Business Layer kısmı var burada da. İş kuralları için kullandık. Dördüncü katman olarak da şöyle tasarım katmanını göstereyim. Burada yönetici giriş ekranım var. Burada da e, yeni müşteri kayıt ve rezervasyon yaptığım ekran var. Dilerseniz şöyle başlatalım. Şöyle arka plana şöyle olsun, tamam. Önce şöyle yönetici girişinde şifreyi yanlış girelim. Burada giriş bilginiz hatalıdır diyor. Hemen düzeltelim şöyle. Tamam. Ee, dilerseniz yeni bir müşteri kaydedelim. Daha sonra anlatayım size. Şöyle önce Yüsra Yıldırım gireyim ben. Şöyle T C kimlik numarasına girdim. Oda olarak da iki yüz ikiyi seçiyorum. Ücret de beş bin. Giriş tarihleri şöyle yirmi altısında çıkış yapsın. Şöyle yirmi altı hani yirmi altı Ocak tarihinde üç yüz iki numaralı oda dolu. Hemen orada sistem kendi gösterdi zaten. üç yüz ikiyi seçemeyiz. Bu yüzden şu iki yüz ikiden devam edelim. Kaydedelim bunu. Müşteri verileri kaydedildi. Ee, şöyle isterseniz bir de veri tabanından kontrol edelim Yüsra Yıldırım'ı. Şöyle şurada az önce rezervasyon yaptığımız Yüsra Yıldırım. Burada da gördüğünüz gibi rezervasyon kayıtları. Şimdi bir de yeni bir müşteri girelim isterseniz. Ee, Ali Yıldırım olsun bu sefer.
Oda numarası olarak e, dört yüz ikiyi seçmek istiyorum. Şöyle seçtiğim bu oda dolu diyor. Tamam. Yeni bir oda seçelim. üç yüz üç olsun. Ücret yine beş bin T L. Giriş tarihinde e, ben şöyle e, giriş tarihi bir Şubat gözüküyor. Çıkış tarihi yirmi dört Ocak gözüktüğü için şöyle bir uyarı veriyor sistem yine. E, giriş tarihi çıkış tarihinden sonra olamaz diye. Şöyle Şubat arasında bütün odalarımız boş oluyor. Orada tekrar şöyle üç yüz üç seçelim. Kaydedelim. Müşteri ve rezervasyon kaydedildi diye bildirimimiz geldi. E, isterseniz şöyle veri tabanından da kontrol edelim tekrar Ali Yıldırım'ı. Şöyle burada gözüküyor gördüğünüz gibi. Rezervasyon kaydına da bakalım. O da burada gözüküyor. Bu şekilde. E, projem bu şekilde. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.